Magazinci nokta com tarafından düzenlenen on ikinci İnternet Medyası Yılın En İyileri ödül törenine yıldız yağdı. Törende Ulusal Dostluk ve Barış Ödülünü alan Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva, Ermenistan Savaşı ile ilgili samimi duygularını paylaştı.
Biz öz gençliğimizin en güzel dönemini savaşta kaybettik. Ermenistan Azerbaycan topraklarını işgal edende biz en güzel yıllarımızı şehit arkadaşlarımızı şehit vererek, o zor ağırlıkları keçirerek yaşamış nesil olarak barışın ne demek olduğunu biliriz.
Asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gururluyum efendim.
Etkinliğe damga vuran olaysa Ermeni asıllı Türk sanatçı Hayko Tataryan'ın Azeri milletvekiline tokalaşma teklifinde bulunması oldu.
Mutluyum. Şayet Ermeni sanatçı olarak Sayın Paşayeva'nın elini sıkarsam acaba beni kabul eder mi diye düşünüyorum efendim. Ben Türkiye'de yaşayan Ermeniyim, yanlış olmasın. Müsaade ederseniz ayağınıza gelip elini sıkmak istiyorum efendim. Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Mikrofonu alsa mıydım efendim? Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Sırada çok değerli sanatçımız var. Yaşam boyu onur ödüllerine devam ediyoruz. Siz de lütfen sahnede benimle kalırsanız.